Merhaba Koç burcu. Şimdi sizlerin Haziran ayını yorumlamak üzere karşınızda bulunuyorum. Evet, rahat ve relax bir ay olsun inşallah diyoruz. Öyle de geçecek gibi çünkü gökyüzü bize öyle emareler veriyor. Zaten Haziran videosu atmıştım. Şöyle kısa bir özet geçtim. 9 Haziran'da bir dolunayımız var. Onun sonrasında 24 Haziran'da da Yengeç Burcu'nda bir yeni ayımız var. Tabii ki 9 Haziran'da Jüpiter de ileri harekete başlıyor. O da bize şanslar getirecek. Size yeni yüklediğim Haziran videosu böyle genel olarak özet geçtim. Onu izlerseniz ne demek istediğimi anlayacaksınız. Çünkü ben burada sadece tarot açılımı yapmak istiyorum şu anda. Evet, bakalım şimdi Haziran ayı için açılımlarınızı yaparken tabii ki ne diyorduk efendim? Koç burcunun Neslihan Şirin Instagram hesabı, Neslihan Şirin tanınmış kişi sayfası. Tabii ki aslında bunları da tekrar etmeme gerek yok. Videonun altına hepsini yazıyorum. Sadece Neslihan Şirin YouTube kanalıma da abone olduğunuz için teşekkür ediyorum diyorum. Eşinize, dostunuza tavsiye ederseniz ve de bu videoyu da paylaşırsanız beni sevindirirsiniz. Şimdi evet, Koç burcunun Haziran ayına bir bakıyoruz bakalım. Bu arada yeni aylar, dolunaylar ve tabii ki Şubat ayındaki tutulmaların hala etkisi var. Şubat ayında biliyorsunuz iki tane tutulmamız oldu. Aslan Burcu'nda ve Balık Burcu'nda bir yeni ay, bir dolunay. Şubat ayı tutulmalarını da eğer ay ve güneş tutulması olarak izlerseniz videoyu, çünkü 5-6 ay etkisi olacak dedik. Halen bu oluşa gelen yeni ay ve dolunaylar inanın ki o tutulmaların etkisi altında gerçekleşiyor. Evet, şimdi efendim bakıyoruz. Yine Koç burcunun konuları arasında ne varmış efendim? Yine rüyalar görüyorlar. Biraz spiritüellikte tavan yapmışlar. Yani rüyalar oluşulabilir, rüyalar da görecekler Haziran ayı içinde. Başları onlar için evlilikle alakalı konuları olacak. Evlilikle alakalı konuları olacak. Fakat aldanma, aldatılma konuları da olacak. Bakın ne diyorum her zaman? Tabii ki Haziran ayı dingin ve sakin geçecek diğer aylara göre. Çünkü çok güzel açılarımız var. Yani uyumlu. Bir kere Venüs ve Mars uyumlu. Yani bu ayda sizlerin biliyorsunuz Venüs kadınların, Mars erkeklerin gezegeni. Biraz uyumlu açılarda olduğu zaman böyle daha flörtöz yapıp flörtleşebilirsiniz sevdiceğinizle. Ama bu arada tuzaklara aldanma, aldatılma, yalan söyleme. Bunlara karşı birazcık dikkatli olmanızı istiyorum Koç burcu. Çünkü çok çabuk inanıyorsunuz. Sizin yapınızda bu var. Hani birileri bir şey söylediğinde atak ve atlıyorsunuz, ona inanıyorsunuz. Çünkü kendiniz de çok olumlu ve Ateşli bir yapınız var. Olumlu düşündüğünüz için böyle tuzaklara sakın sakın gelmeyiniz diyorum. Evet, biraz sağlıkla alakalı Haziran ortalarına doğru. Bakın burada genel niye bakıyorum? Çünkü Haziran'ın ilk 10, orta 10 ve son 10 kısmını zaten size video olarak çekip atacağım. Biraz böyle sağlıkla alakalı konular sizin gündeminizde olabilir. Dikkat edin diyorum Haziran ayında. Hani böyle tatile gidebilirsiniz. Mesela orada mideniz bozulabilir. Onun sonrasında migren ağrısı olabilir. Hani şu an hissettiklerimi söylüyorum ben size. Dengeyi bulacaksınız. Bir de çok güzel bir ışıklı yoldan giden taç var burada. O tacı muhakkak giyeceksiniz. Merak etmeyin. Haziran ayı ortalarına doğru yine sizin, bakın ilk ortasına doğru diyoruz, yani onundan sonra. Çünkü Mayıs ayının etkileri biraz Haziran'ın ilk haftası da sizi etkileyecek. Jüpiter biliyorsunuz 9'unda gerilemesi bitiyor. İleri hareket ama durağanlık devam edecek. Ben onun için direkt ortadan başlıyorum. 11'ine kadar hadi 2 günde tolere veriyoruz. Jüpiter böyle yavaş yavaş hani hızlı harekete geçsin. Aslında geri hareket neydi? Hemen onu anlatalım. Tabii ki gezegenin durağanlaşması değildi. Gezegenin durağanlaşması değildi. Geri hareketimiz bizim bir ekliptik düzlemde, yani nasıl anlatayım? Dünyadan bakıldığında teleskoplarda gezegenin yavaş döndüğü görülüyor o anda. Tabii ki gezegen yavaşlamıyor. Onun için teleskoplardan da yavaş döndüğü astrolojide gerileme hareketi denir öyle gözüktüğü zaman. Yoksa gezegenin fiziksel olarak gerilediği, durduğu filan yoktur efendim. Tam gaz hızına devam eder. Ve burada diyelim ki biz şimdi ortalarını geçiyoruz 15'ine doğru, 10 ile 15 arasında istenilen bir, beklenilen uzun zamandır ya da giden bir sevgilinin dönme olasılığı. Böyle deyince de herkes hemen sevgilim dönecek mi diye altına yorumlar yapıyorlar. Bakın bu o kadar alakasız bir şey ki. Tabii ki olumlama yapan, şimdi ben size olumlama veriyorum. Genellikle o olumlamalar hiç yapılmadığına, yani evet yapıldığına eminim, böyle düşüneyim, olumlu olsun ama olumsuzda kalan, kötü demiyoruz, kötü kelimesini lügattan çıkardık, olumsuz düşünen, hani biraz karamsar olan insanlar için böyle bir karşılaşma olmaya da bilir. Çünkü ben ne diyorum? Olumlamanızı yapın, olumluda kalın, sevgide kalın, zaten size evren verecektir diyorum. Evet, şimdi burada karşılaşacağınız kişi ayın 15'ine doğru size adım atabilir. Sizler bir olayı bitirmek için özgürlüğünüzü deli gibi arıyorsunuz. Çünkü çok özgürlüğüne düşkün bir burçsunuz Koç burçları. Onun için biraz bu özgürlüğünü kara kara arama, Düşünme, içine dönüş, yani bu belki bir ilişkide, belki bir evlilikte, belki bir ortaklıkta bir sonlandırma, bir özgürlüğüne kanat takıp çırpma, nasıl anlatayım, uçma, yani gitmeyi düşünüyorsunuz, bitirmeyi. Artık kendinize göre algılayın. Çünkü biliyorsunuz bütün dünyanın koçlarına bakıyoruz şu anda. Evet, bakın 17-18'i gibi ben böyle aklıma gelen tarihleri söylüyorum. Bir önce bir sonra olabilir. Bir güç kazanacaksınız. Zaten bakış açınızda sizin güç kazanma var. Sağlam ilişki diyeceksiniz. Anlaşılan şu karşılaşmadan sonra ya da şu özgürlüğü aramadan sonra bir şeyler olacak ki siz çok çabuk kopamayacaksınız. Parayla alakalı aldı verdi işleriniz olacak. Mantık yapacaksınız. Bakın 20'si gibi biraz böyle yine kontrolsüz enerjiler. Şu kartı çok da sevmiyorum. Neden? Çünkü bu kartı biz kontrol edemiyoruz. Çok sevgide kalıp hatta o tartıştığımız insanlara bile sevgi göndermemiz gerekli ki bunu biz kontrol altına alabilelim. Tabii ki bunu çok zor yapıyoruz. Kızdığımız, tartıştığımız insana sevgi göndermek kadar zor bir olay yoktur biliyorsunuz. Bunun yanı sıra kontrolsüz enerjilere dikkat diyoruz. Bakın aslında aklınızda cesaretli bir yola çıkış var. Bu yeni bir ilişki de olabilir. Yeni tanıştığınız bir kişi de olabilir. Aklınızın bir köşesinde olan ya da olan ilişkinizde siyahlar beyazlar var. Bakın kararsızlık kartıdır aslında ama cesaret de ediyorsunuz ve yola çıkış. Yola çıkıştır bu. Bir yolculuk da yapabilirsiniz. Bir tatil olabilir, bir yerlere gidebilirsiniz cesaretle böyle. Hani burada yeni bir hayata da adım atabilirsiniz ve sizin yine ay sonunda efendim ay sonunda çok parayla alakalı ödemeleriniz var. Alıp para geliyor gidiyor, anlamıyorsunuz. Para geliyor gidiyor, evet. Bir de yıldız kartı ki en üstte olan kart hemen benim gözüme destenin ilişir. Yıldız kartı çıktı. Bakın Haziran sizin için çok olumlu geçecek. Yıldız gibi parlamayla geçecek. Gerçekten lütfen hayatınızı şimdi tekrar açacağım. Hayat akışınız bu tek kart. Tek kart olayını da çok seviyorum ben. Haziran'daki koçların hayat akışı diyorum hemen. Bakar mısınız? Ruhi durumunuz şöyle ama benim için önemli olan sıcaklık, güneş size çok iyi gelecek. Evet, koçlar güneş gibi, yıldız gibi parlayın, güneş gibi sıcak olun diyoruz. Hiçbir şeyden korkmayın diyorum. Melek kartları bakalım size neler söylüyormuş. Hemen onu da çekiyoruz efendim. Videoya da bakayım bu arada. Ne kadar olmuş o da önemli. Eşitlik, adalet için savaşlar vereceksiniz Haziran ayında. Lehinize verilen, eğer adaletle ilgili bir işiniz varsa sizin lehinize hüküm verilecek. Korkmayınız, sevininiz diyorum. Evet, pes etmeyiniz asla ve asla.
Evet, harika fırsatlar sunulacakmış. Çakra enerji kartlarıyla da bakın olumlamanızı da verelim hemen sizin. Boş çıktı. Evet, koçların kafası biraz karışık. Yine Haziran'da da karışık olabilir. Ama dediğim gibi her şu geçirdiğimiz bahar ayından kış ve hatırlamak bile istemediğimiz kış ve bahar ayından çok iyi geçecek. Şu an 3 gezegen gerileme var. Plüton tabii ki Jüpiter gerileme bitiyor dedik 9 Haziran'da ve Satürn. Satürn bitmediği için biraz dikkat edin diyorum. Cesaret, bakın temin de cesaretle yola çıkış kartı çıktı. Eyleme geçme gücünüz cesaretle geliyormuş. Cesaret bana eyleme geçme gücünü veriyor. Evet, çok cesaretliyim. Kısaca böyle de diyebilirsiniz efendim. Evet, sizleri seviyorum. Çok mutlu, çok huzurlu bir Haziran geçirmenizi diliyorum. Zaten Haziran ayı videolarında haftalık da atacağız. Onun sonrasında şeyi de atacağız. Yeni aylar, dolunaylar. Beni takipte kalın ve videoyu paylaşırsanız da sevinirim sevgili koçlar. Güzel bir Haziran diliyorum size.